Ahmet Ertuğ imzalı Sessizliğin Yankısı sergisi, Almanya, Avusturya, İsviçre, Portekiz, İrlanda, İspanya gibi çeşitli Avrupa ülkelerinde yer alan tarihi kütüphane ve opera saraylarına ait toplam kırk dört fotoğraftan oluşuyor. yirmi bir adet opera binası ve yirmi üç adet kütüphane fotoğrafından oluşan sergide, Venedik'te bulunan La Fenice, Paris'te bulunan Opera Garnier, Barcelona'da bulunan Palau de la Música Catalana ve Paris'in meşhur kütüphanelerinden Bibliothèque Nationale de France, Lizbon'daki Palacio Nacional de Mafra ve Dublin'de yer alan Trinity College gibi tarihi kütüphaneleri görmek mümkün. Yeni düzenlemesiyle ilk kez İzmir Arkas Sanat Merkezi'nde sergilenen sergide ziyaretçiler, önce opera sarayları ve kütüphanelerin sessizliğini ve boşluğunu, daha sonra ise bu görkemli mekanların duvarlarına sinmiş olan müziğin ve bilgeliğin yankısını hissediyor. Seyirciyi hipnotik bir güçle fotoğrafın içine çekmeyi başaran Ertuğ, Arkas Sanat Merkezi'nin tarihi binasında izleyicilere olağanüstü bir deneyim yaşatıyor.
Opera yıldızlarının sahnenin tam ortasında durdukları noktadan muhteşem salonu nasıl algıladıklarını, bu bakışın tam diğer ucu olan şeref locasından da kralların, kraliçelerin opera sahnesini nasıl gördüklerini fotoğraflarıyla seyirciye aktaran Ertuğ, bu sergiyi gördükten sonra hemen bir opera eseri dinleyeceğinizi, kitaplara karşı yeni bir ilginizin doğacağını, evinizde yeni bir kütüphane kurmayı hayal etmeye başlayacağınızı belirtiyor.